Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper Karla. Antalya birinci koşuyu sizlerle paylaşacağım. Herkese bol şanslar dileklerimi iletiyorum. Ee, birinci koşu bin yedi yüz mesafe sentetik pistte start alacak. Ben burada net kazanmasını beklediğim bir isim var. Böylesi uygun bir gruba düştüğünü söyleyebilirim. Kısa vadede Birol abi gibi isimlerle de mücadele edip etkili yarışlar yaptığını düşündüğüm bir isim. üç numaralı King of the Win. Benim beklentilerimin yüksek olduğu bir isim ve üzerinde Özcan Yıldırım gibi bir ismi görünce de bence bu grubu geçmesi normal sonuç olacaktır. E, startı iyi aldığı takdirde, yarış içerisinde bir problem yaşamadığı takdirde bu grubu ben kolay geçmesini bekliyorum. Size, sizlere üç numaralı King of the Win'i e, bank olarak öneriyorum. İkili açısından, yedili plase açısından dostlarımız değerlendirebilir. Herkese e, hayırlı günler, bol şanslar dileklerimi ileterek Tuna abiye de selamlarımı iletiyorum. Hoşçakalın.
Selamlar arkadaşlar. Soğuk bir İstanbul sabahıyla beraberiz. Yarın üç Şubat Cuma günü yedi koşuluk Antalya programında yine beraberiz. Birinci ayağı ben Orhan Aytaç olarak YouTube kanalım Tuna Işık T V'ye sizlere yardımcı olabilmesi adına yorumlamaya çalışacağım. on İngiliz atının mücadelesinde mesafe iki bin yüz, şartlı dört yarışta burada beş tane at önereceğim. Öncelikle çizgi üstü alternatif banko olarak altı numara Perikles, ilk rakibi yedi numaralı Pakojet, bir numaralı Çınar Bey, iki numaralı Blend ve üç numaralı Divine Speed olarak beş atla geçmeye çalışacağız. Herkese bol şanslar. Yardımcı olursak ne mutlu bize. Tuna abi teşekkürler. Görüşmek üzere.
Selamlar dostlar. üç Ocak Cuma Antalya programının üçüncü koşusunu sizler için değerlendirdim. Benim bu koşuda sizlere bir net banko önereceğim isim var. Bu isim de ilk startına rağmen Big Sattler gibi bir ismin ardından ikinciliğe razı gelen dört numaralı Dream Dust. Ben bu koşusunda etkili bir performans sağlayıp meydana veda etmesini bekliyorum. Siz değerli dostlarıma da net banko olarak öneriyorum. Benden önce ve sonra çıkacak olan yorumcu arkadaşlara başarılar diler. Sizlere de bol şanslar dilerim dostlar. Kalın sağlıcakla.
Ee, selam Tuna kardeşim. Ee, öncelikle benden önceki ve benden sonraki tahminci arkadaşlara başarılar diliyorum. Yarın Antalya dördüncü koşu handikap on dört, üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre kum mesafesindeki yarışı yorumlamak bana düştü. Ee, ben burada e, alternatif bir banko adayıyla başlamak istiyorum. üç numaralı Gümüşhaneli. E, Kaneko yavrusu, e, Masis Malkavya'nın e, harasından çıkma. Son ikinciliği ve üçüncülüğü tatminkardı. Özcan Yıldırım deklaresini de almış. Yarın bekleme bir yarış yaparsa sonlarda etkili sprintiyle beyaz bayrak aynı yarışabilir, yarış yapabilir. Daha sonra e, tek ciddi rakibi iki numaralı Doruk. Geçen hafta da biliyorsun ben banko vermiştim. Halil Yolaçıcı'yla ikinci kalmıştım. Fotoda vermişti yarışı. Ben yarın e, üç numaralı Gümüşhane'nin tek ciddi rakibinin iki numaralı Doruk olacağını e, tahmin ediyorum. O yüzden sıralamam üç iki. Herkese bol şans diliyorum.
Tuna kardeşim merhaba, hayırlı yayınlar diliyorum. üç Şubat Cuma Antalya'da beşinci koşuyu yorumlamaya çalışacağım. Bu koşu açıkçası saatler on yedi sıfırı gösterdiğinde kısa vade sekiz bin mücadele, dört ve yukarı Araplar bin yedi yüz metre sentetik pistte koşulacak. beş safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda iki safkandan bahsedeceğim. Açıkçası arası var ama ben kalitesine inandığım bir safkan, ilk defa sentetikte start almasına rağmen tempoları da onun belirleyeceğini düşünüyorum. Açıkçası bu yarışta gidişatı okumak gerçekten çok zor. Benim önereceğim safkan bir de gidebilir, iki de gidebilir, üç de gidebilir açıkçası. Ben de yarışın temposunu belirleyeceğini düşünüyorum. Düzlükte bu grubu geçmesini bekliyorum. üç numaralı Kıyıcı Mustafa Çiçek'le benim favorim. Yani rakip olarak da açıkçası dört numaralı Yiğit Kardeş'te sentetik pistte beşte beş yapmış bir safkan. Hiç geçilmemiş. Ben e, bu safkanın çok ciddi rakip olacağını düşünüyorum ama tabii kimin tarafında derseniz ben Kıyıcı tarafındayım. Kalitesine inanıyorum. Arası var ama idmanları çok iyi. iki aydır çok iyi hazırlıklarla geliyor buraya. Yani üç numaralı Kıyıcı ve dört numaralı Yiğit Kardeş'le ben bu koşuyu geçmeye çalışacağım. Benden önceki ve sonraki tahminci arkadaşlarla birlikte yarış severe de bol şanslar diliyorum.
Selamlar Tuna abi. Herkese bol şanslar diliyorum. Yarın Antalya altıncı koşu yorumlarıyla sizlerleyim. Ee, yarın sizlere burada bir banko önerim olacak. Bu isim de iki numaralı Demirer. Koşmuş olduğu yarışlarla kalitesini ortaya koyduğunu düşünüyorum bu safkanın. Ee, yarın uzayan mesafeye çıkıyor. Kral Ömer gibi bir isimle kardeş olan bir ismin ben mesafede de sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Ve yarın bu yarışı çok kolay kazanabileceğini düşünüyorum. Yarın Antalya altıncı koşu üzerimde net bankom iki numaralı Demirer olacak. Sıralı ikili içinde bir isimden bahsedeceğim. O da bir numaralı Kasap Ender. Son yarışını kazanırken gayet tatminkar bir görüntü verdi. Ee, yarın iki numaralı Demirer arkası, bir numaralı Kasap Ender de bizi izleyen dostlara sıralı ikili tavsiyemdir. Ee, bizi izleyen herkese bol şanslar diliyorum. Benden önce ve sonra yorum yapacak e, tüm tahminci dostlarıma da selamlarımı iletiyorum. Bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Merhaba sevgili dostlar, merhaba Tuna. Hepinize üç Şubat iki bin yirmi üç Cuma günkü Antalya yarış programında bol şanslar diliyorum. Ben de e, kapanış ayağı olan yedinci koşuyu sizlere yorumlayacağım. Handikap on beş, dört yaşlı Araplara ait bin beş yüz e, metre sentetik pistte koşulacak yarışta on altı tane Arap tayı kayıtlı.
E, bunlardan bir tanesi olan Yiğiter de satılık gördüğüm kadarıyla. Yani zarf atanlar en yüksek teklif veren Yiğiter'in sahibi olabilir. Yarışa gelecek olursak yarış on iki nolu Magnifik ve on beş nolu Miss Beyza'mın süratlendireceğini söyleyebilirim. Eğer Magnifik Miss Beyza'mdan kurtulursa e, ve idareli gelirse e, beyaz bayrak yarışı yapacağına inanıyorum. Cazip de çıkabilir. Magnifik bulunsun oyunlarda. Daha sonra ise e, bu Magnifik kaçarken dışarıdan hep e, etkili sprintleriyle gelen dört numara Dağ Bey'i var. Muhtemelen yarın A G F çıkar. Daha sonrasında e, beş numara Pınar Çebe'yi. Bunlar son iki yarışında baş kasapın arkasında e, ikinci, üçüncü oldular. Çok iyi geldiler. Hatta Dağ Bey'i Pınar Çebe'nin üstünlüğünü sağlamıştı. Daha sonra ise ben burada geçen yarış e, Mehmet Kaya'nın azizliğine uğrayan dokuz numara Ot Ateşi diyorum. E, on bir numara Özgün Taş, Onur Öztürk kendi çalıştırmış. Galopları çok güzel. Bunu da ekleyelim. E, ve son olarak da eğer geçen yarışındaki sprintini iyi ayarlarsa yedi numaralı Uçan Kafkaslı sıralamam dört, beş, dokuz, on bir, yedi ve on iki şeklinde. Hepimize bol şanslar.